Trump zaferi sonrası oluşan iyimser hava, yerini dış ticaret savaşları ve küresel yavaşlama kaynaklı endişelere bırakıyor. Sabah Çin önderliğinde başlayan satışlar, Japonya dışı Asya ve Avrupa borsalarında yüzde iki civarında kayıplara yol açtı. Enflasyon verisi öncesi Amerikan tahvillerindeki sert yükseliş, piyasaların moralini bozan diğer bir gerekçe. on yıllık tahvil on iki baz puan yükselişle yüzde dört nokta kırk üçe yükselerek seçim sonrası gördüğü seviyelere yaklaştı. Fed vadelileri Haziran sonuna kadar sadece iki faiz indirimi fiyatlıyor. Geçen haftaki beklenti dört faiz indirimi yapılmasıydı. Amerikan hisseleri dev teknoloji şirketlerindeki alışlar sayesinde dünyaya göre daha dirençli. Muhteşem yedi hisselerinin çoğu dipten gelen alışlarla günü yükselerek kapatırken, bir ayda yüzde elliden fazla yükselen Tesla kar satışıyla sert geriledi. Altın madeni, demir çelik, kimya, havacılık, otomotiv ve Nvidia dışı yarı iletkenler satış dalgasında başı çekiyor. Borsa İstanbul, Amerika seçimleri sonrası yenilmezlik serisini sınırlı kar satışıyla kaybetti. Gelişmekte olan piyasalara göre çok daha sınırlı olan satışta Emlak G O, Enka, Ford Otomotiv, gübre fabrikaları ve Tekfen pozitif ayrışan hisseler. BİM, Ereğli, Sasa ve Tüpraş ise endeksi aşağı çeken büyük hisseler. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Doların güçlenmesi, Amerikan tahvillerindeki sert yükseliş ve tırmanan Amerika-Avrupa ticaret savaşı riski, Borsa İstanbul'u tehdit eden temel gelişmeler. Bugün öne çıkan gündem maddesi Amerika enflasyonu. Beklenti manşet için yüzde sıfır nokta iki, çekirdek için yüzde sıfır nokta üç. Tahvil faizlerindeki sert yükseliş, enflasyonda negatif sürpriz bekleyen oyuncuların büyüklüğünün az olmadığını söylüyor. Teknik bültende öne çıkan hisseler Migros, T A V ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.